Sevgili dostlar, herkese selam. Daha önce talaş yakma tekniğini göstermiştim. Talaş yakmak için her seferinde kovaya boruyu tak, daha sonra boruyu çıkar, kovadaki delikleri temizle vesaire zor oluyor. Ve bildiğiniz üzere talaş yanarken patlama durumu oluyor ve yangın açısından oldukça tehlikeli. Ben de hem talaş doldurmayı kolaylaştırmak için hem de oluşabilecek riskleri en aza indirmek için yeni bir yöntem geliştirdim. Gelin hep beraber bu yönteme bakalım ve videonun sonunda bu yöntem işe yaramış mı yaramamış mı tekrardan konuşalım. İyi seyirler.
Arkadaşlar ne yazık ki bu yöntem tam olarak istediğim gibi olmadı. Talaş yanmak yerine daha çok duman çıkarıyor. Daha ince ve daha çok delikli bir metal kullansaydım bu yöntemin işe yarayacağını düşünüyorum. Sizin de fikrinizi merak ediyorum. Çok teşekkür ederim.